Merhaba arkadaşlar, Hedişin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz bir'den aldığım çiçeklerimi bu şekilde açmış. Onları çekime geldim. Bakın ne kadar güzeller, rengarenk açmışlar. Bakın. Daha bu da açmaya çalışıyor. Böyle farklı farklı çiçekler almıştım. Bu şekilde rengarenk olmuşlar. Bir sürü insan bana çıkmıyor demişti bu çiçekleri ama bakın nasıl güzel çıkmışlar. Rengarenk açmışlar. Ama şu kocaman oldu. Bakın bu niye böyle oldu bilmiyorum ama devleşti resmen. Ama hala daha bir çiçeği yok onun. Ama şunlar açıyorlar artık. Bunlar karagöz çiçeklerimiz. Bunlar da Zenna yazıyordu ama buralarda Akdeniz tarafında kirli Zeynep diyorlar bunlara. Niye öyle <laughs> diyorlar bilmiyorum. Böyle açmaz diyenlere bu da belgesi olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu beğenmeyi de unutmayın.